Herkese merhaba gençler. Bu dersteki konumuz artık önemli özdeşlikleri görmeye başlıyoruz. Onlardan ilki, hatta ilk ikisi diyeyim ben size. Çünkü birbiriyle çok farkı yok. Sadece işaret farkına göre değiştireceğiz biz bunları. İki terimin toplamının veya farkının karesi nasıl hesaplanıyor onu göstereceğiz. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar iki terimin toplamı veya farkının karesi dediği zaman biz bunu normalde a artı b'nin veya a eksi b'nin karesi şeklinde yazdığımızda şöyle diyeceğiz bakın. A artı B çarpı A artı B şeklinde açabilirim sonuçta. Karesi ne demek? Bir sayıyı al iki kere çarp demek. İki kere çarpıyorum işte. Buradaki işaret eksi olduğu zaman tek farkının nerede olduğunu söyleyeceğim ben size. Şimdi bunları dağıtırken şöyle dağıttığımızda bir önceki derste hatırlayın dağıtma işlemi teker teker hepsi birbiriyle çarpılacak diyorduk. Aynısını yapıyorum. Düzenlersem ben bunu bir tanesi için yapayım, sonra diğerinin işaretinin nerede değiştiğini göstereyim sadece. A ile A'yı çarparsam arkadaşlar A kare gelecek. A ile artıya göre yapıyorum şu anda. A ile artı B'yi çarparsam artı AB gelecek. Sonra A ile bunları dağıtmış oldum. B'ye geliyorum. B ile A'yı çarparsam yine AB gelecek. B ile B'yi çarparsam da B kare gelecek. Yani düzenlersem ben bunu eğer A kare gelecek. Şunların ikisi toplanabiliyor. 2AB. Daha sonra da B kare oluyor değil mi? Şimdi burada tek farkımız şurada oluyor arkadaşlar. Eksi işaretini gördüğünüz zaman, yani A eksi B ile A eksi B, yani A eksi B'nin karesi olduğu zaman sadece buradaki işaretimizin negatif olacağını söyleyeceğiz. Yani diğer türlü bunların aynı şekilde açıldığını söyleyebiliriz. Bunu aslında bir cümleyle özetliyoruz biz. O da ne oluyor? İki terimin toplamının veya bir toplamının veya farkının karesi dediğimiz zaman, yani böyle verildiğinde yapmanız gereken şey şu. Birincinin karesi artı ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı dediğimiz yere de, yani şu birinci ile ikincinin çarpımı dediğimiz yere de A artı B ise artı koyuyorsunuz. A eksi B ise eksi koyuyorsunuz. Yani normalde ikisinde de birincinin karesi artı ikincinin karesi var zaten. İkisinde de işaret olarak eksi de olsa artı da olsa karelerini alınca artıya dönüşeceği için A kare artı B kare var zaten burada. Tek farkımız olan bu. Birinci ile ikinciyi çarp iki katını al dediğim mevzuda işaret olarak eksileri çarpıyorsam eksi koyuyorum. Artıları çarpıyorsam artı koyuyorum. Tek farkımız bu. Biz bunu modelleyip gösterdiğimiz zaman ne yapıyoruz peki? Burada aslında A artı B'nin karesi, bakın bu kenar uzunluğu A artı B'ye artı B sonuçta A artı B'nin karesi. Ayrı ayrı düşündüğümde bakın A kare, daha sonra AB bunların ikisinin alanları birbirine eşit, yani 2AB geliyor ve buradan da B kare geliyor. Bunun açılımı, daha doğrusu şekille gösterimi böyle oluyor. A eksi B'nin karesi verildiği zaman normalde buranın tamamının uzunluğu A, şuranın uzunluğu da B olarak verildiğinde ben şu alanı hesaplıyorum aslında. A eksi B'nin karesi verildiği zaman, tamam mı? A kare eksi A eksi B'nin karesi çarpı A eksi B'nin karesi şeklinde hesaplıyorum. Dediğim gibi tek fark arkadaşlar oradaki işaretin birinde artı birinde eksi olması. Biraz örneklerimizi arttıralım isterseniz. A, birincinin x artı 2 ile x artı 2'nin çarpımı ne demek? Buradaki ifade açıldığı zaman aslında iki terimin toplamının veya farkının karesi bölümüne giriyor. Bunu açtığımızda normalde dağıtıyorduk ya, şöyle artık cümle olarak söyleyelim. Buradaki ifade normalde şu: x artı 2'nin karesi. O zaman ben diyeceğim ki birincinin karesi X kare artı ikincinin karesi 4. Birinci ile ikinciyi çarp 2x, 2 katını al 4x. Bu kadar. Bunu genelde ortaya yazarlar. O yüzden kafa karışır, tamam mı? Şöyle yani sanki bu bir mecburiyetmiş gibi gelir ama öyle bir şey yok sonuçta. Toplama, çıkarma, yer değiştirebilirsiniz. Problem yok. Bunu ortaya da alsanız, bunu diğer tarafa da alsanız sonuç değişmeyecektir. X eksi 3'ün karesi aslında burada verilen ikincisinde. O zaman ne yapıyordum yine? Birincinin karesi x kare, ikincinin karesi artı 9. Birinci ile ikinciyi çarp 2 katını al eksi 6x. Aynı şekilde 3x artı 1 diyor. Birincinin karesi 9x kare. İkincinin karesi 1. Birinci ile ikinciyi çarp 3x ile 1'i çarp yani 3x 2 katını aldığında zaman 6x. Ben dikkat ederseniz hep böyle sırayı buna göre ayarlıyorum. Yani birincinin karesi artı ikincinin karesi. Sonra 1 ile 2 çarp 2 katını al. Bunu tek cümleyle özetlersem kafamda yer ederse daha mantıklı bana göre. Siz de kendinize uygun gelen hangisiyse ona göre yerleştirebilirsiniz şuraya. Ama dediğim gibi bir cümle olarak ezberlerseniz daha mantıklı. A artı 3'ün karesidir bu değil mi? A artı 3'ün karesini ben açarsam eğer yine aynı şekilde birincinin karesi a kare, ikinci dediğim 3'ün karesi 9 çarpı 2 katını al dediğim zaman da 6a sonucunu elde ederim. 2 eksi a, bunun karesini alırsam birincinin karesi 4, ikincinin karesi a kare çarpı 2 katını al dediğim zaman da eksi 4a sonucunu elde ederim. 9 artı b, birincinin karesi 81, ikincinin karesi b kare çarpı 2 katını al dediğim zaman da arkadaşlar 9b'nin 2 katını alırsam 18b sonucunu elde ettik. X artı 1 ile x artı 1 diyor. O zaman birincinin karesi x kare, ikincinin karesi 1, 1 ile 2'yi çarp 2 katını al 2x sonucunu elde edersiniz. Evet, x artı 3'ün karesi denilmiş burada. X artı 3'ün karesi denildiği zaman da yine aynı şekilde bununla bu sefer bu şekilde vermiş sadece. Yine aynısını yapacağım sonuçta. Normalde ben bunu şöyle de yazabilirim. X artı 3 çarpı x artı 3. Bu bunun özdeşidir. Hatta başka türlüsünü yaz dediği zaman da açıyorum yine aynı bu şekilde açmam gerekiyor. Birincinin karesi, ikincinin karesi, 1 ile 2 çarpı 2 katını al şeklinde düzenleyebilirim. X artı 2'nin karesi bu sefer sadece bu şekilde açayım. Normalde hepsinin aynı şekilde açılacağını biliyorum aslında. X kare artı 4 artı 4x şeklinde yazabilirim. Daha sonra bunun karesini alıyorum. A kare artı 9 eksi 6a. Bunun karesini aldığım zaman da a kare artı 2a artı 1 şeklinde. Bakın bu sefer ne yaptım? Bunlar çarpı 2 katını aldım. Ondan sonra ikincinin karesini aldım. Yani yer değiştirmenin herhangi bir önemi yok. Çünkü buradaki işlemde sonuç değişikliğine neden olmaz bu. 2 artı b'nin karesi denildiği zaman birincinin karesi 4. İkincinin karesi b kare çarpı 2 katını al dediği zaman da bunlar çarptım 2 katını aldım. 4b sonucunu elde ettim. Birincinin karesi 25, ikincinin karesi y kare çarpı 2 katını aldığı zaman da eksi 10y geldi. Son olarak birincinin karesi a kare, ikincinin karesi 16 çarpı 2 katını aldığı zaman da 8a geldi. De gördüğünüz gibi bizim burada yaptığımız hep aynı cümleyi tekrarlamak. Tek farkı vardı. İşaret olarak birinde eksi var. Oradaki eksi işaretinin sadece şunları çarpı 2 katını al dediğim yerde işaret olarak eksi yazmanız gerektiğini unutmayın. Diğer türlü hepsi aynı diyoruz. Evet. Bu konuyu burada bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.